Katsın diye ülkemizin dalış noktalarına gittiğimizde o bölgeye ait kültürel, gezilmesi gereken turistik noktaları da gösterip insanlar en azından buraya geldiğinizde sadece su altında değil, su üstünde de değişik görülmesi gereken yerleri görmeyi tavsiye etmeye çalışıyoruz. Bunda da inşallah başarılı olacağız. Nasıl buldun Çıralı'yı?
Hocam güzel.
Daha buradan bir de Olimpos var.
Olimpos buradan da güzeldir diye tahmin ediyorum. Sizin de her şey güzel hocam.
Çok teşekkür ederim Ahmetciğim.
En başta dalışlar.
Çok sağ ol Ahmetciğim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet. Böyle tatlı tatlı gülücükler atan birisi var orada. Gizem değil mi? Gel bakalım Gizem'in yanına gidelim. <laughs> Sağ ol be. <laughs> Evet.
Ya yer vardı.
Evet Gizem Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, dört tane hatta beş tane dalış yaptık Gizem.
Hı hı.
Hayatında daha önce dalış yapmış mıydın?
Hiç yapmadım. Yani bir havuz dalışımız vardı o kadar.
Bir
Onun dışında deniz altına hiç inmedik.
inmemiştim. Nasıl buldun?
Ya uzayda gibi olmak gibi aslında. Yani şöyle biz çok fazla şey gördük ama daha birazcık toy olduğumuz için tam keyfini çıkaramıyoruz belki de. Ama yine de su altında nefes alabiliyor olmak bana çok enteresan geldi. En çok belki de beni yani mutlu eden şey oydu. Hani güzellikleri görmekten ziyade biz şu an daha fazla odaklandığımız şey güvenli şekilde dalmak. O yüzden güzeldi, gayet güzeldi. Kemer de çok güzel ama benim en çok dikkatimi çeken çok fazla yabancı vardı, çok az Türk vardı. Biz memleket olarak pek kıymetini bilemiyoruz. Başka yerlere gitmeyi tercih ediyoruz. O biraz dikkat çekiciydi açıkçası.
Biz yurt dışına giderken yurt dışındaki insanlar buraya geliyorlar. Bizim ülkemizin güzelliklerini yaşamak için doya doya. Geziyi nasıl buldun? Turumuzun tamamını düşünürsek.
Ben turun böyle olacağını tahmin etmiyordum. Hani programı biliyorduk daha önce ama hiç gelmediğimiz için açıkçası güzeldi. Hani sualtı sporları yapmak için geldik buraya. Ama başka organizasyonlarda yaptık. Gördüğümüz şeyler dışında hani burası çok güzel. Olimpos'a da gideceğiz şimdi ama onun dışında hani grup olarak da gayet keyifliydi her şey. Biraz uzundu yol <laughs> ama onun dışında her şey güzeldi. Teşekkür ederiz o yüzden.
Ben sizlere teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Efendim kameralarımızı kameralarımızı Sezar'a çeviriyoruz. Ulu Sezar, ne diyorsun?
Onu ben yaktım. Belki bu topraklara... Yemin ediyorum dayanamam ya. Gülerim ya.
Sen de
Tamam tamam.
Güneş gözlüklü Sezar mı olur be? Hangi devirde yaşıyoruz?
Ah, işte bu devirde böylesi olur ya.
<laughs> Modifiye Sezar'la konuşuyoruz şimdi hocam.
Yok ya vallahi kaçtı o hava kaçtı yemin ediyorum.
Ya hadi yaparsın yaparsın.
Dur bir daha yapayım o zaman. Ey halkım. Gördünüz değil mi yanan taşları? Evet. O taşları ben yaktım. Ben ki bu topraklara yüzyıllar önce fethetmiştim. Yok, hükmettim işte. <laughs> Ya ama bu kadar oluyor işte, olmuyor. Çakma ya Sezar ondan. Çin malı Sezar.
Ben de. <laughs> Nergis'im nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz
Ben de iyiyim, bomba gibiyim hem de. Bugün dalışımızın, gezimizin, turumuzun üçüncü günündeyiz. İki gün boyunca dalışlar yaptık. Bugün de geziyoruz. Çıralı Yanartaş'la başladık. Ardından Ulupınar'a geçeceğiz. Öğle yemeğini yiyip oradan da Olimpos Antik Kent'te hem gezeceğiz hem de denize gireceğiz. Tur üçüncü gününde ne düşünüyorsun?
mükemmel bir tur. Bir kere hani bunu bize sağladığınız için çok teşekkür ederiz hocam. Ee, dalışlar harikaydı. Ee, yani suyun altı tamamen değişik bir medeniyet. Yani kendimi tamamen başka bir yerde hissettim. O orfozlar olsun, o ne bileyim deniz hıyarları olsun. Hani çok böyle taşlar olsun, çok değişik şeyler vardı. Çok değişik balıklar vardı orada. Şu anda buraya geldik. Bu da bir nevi hani kültür gezisi gibi oldu. Ee, buradaki kilise eski bir kilise, hocamızın bize anlattığı kadarıyla ve daha demin değişik bir kilisede ibadet yeri gibi bir yer gördük şurada. Ya inanılmaz, hani çatlamış falan ama oraya insan dokunduğu zaman bile böyle bir ben bir eskilere gittim yani sanki orada yaşamışım. O kilisede ne bileyim bir yani ibadet, bir ayin gibi bir şeyler olmuş gibi geldi. O yüzden çok değişik, çok güzel bir duygu. Siz neler düşünüyorsunuz hocam bu konuda?
Muhteşem, muhteşem. Ya gezilen her yer, görülen her yer insana yepyeni şeyler katıyor. Hem genel kültür olarak olsun hem de içinde yaşanmışlıklar olsun. Biz de bunları sizlere yaşatmaya özen gösteriyoruz. O yüzden de Cem Karabay'a SCUBA öğreniyorum. Sadece su altında değil, su üstünde de tam gaz devam ediyor. Genel anlamda her şey güzel mi senin için?
Güzel değil, mükemmel.
Çok teşekkür ediyoruz. Yaban T V izleyicileri, eğer sizler de su altını görmek, Beylikdüzü Sualtı Sporları Kulübü ile gezilere katılmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey w w w nokta b s s nokta org nokta t r adresinden iletişime geçin. Telefon numaralarımızı biliyorsunuz: sıfır iki yüz on iki sekiz yüz yetmiş üç kırk iki elli beş. Kulübümüzü aramanız size gerekli olan bütün bilgileri vermemizi sağlayacak ve böylece siz de görmüş olduğunuz bu etkinliklerin içine birebir dahil olacaksınız. Bizi izlemeye devam edin. Evet, şimdi kameralarımıza takılan bir kişi var. Onu biz Onu biz <laughs> onu biz <laughs> Sezar mı ilan edelim? <laughs> Manisa Tarzan'ı mı ilan edelim?
Buranın yerlisi oldum artık.
Muzaffer'cem nasılsın kardeşim?
İnanılmazım hocam, sizler?
Çok çok muhteşemim.
Yani.
Seni böyle görünce nasıl muhteşem olmayabilirim ki? Ne düşünüyorsun?
Herkesin yapması gereken bir şey. Kesinlikle buralarda olunmalı yani.
Başımıza da bunlardan takalım mı daha iyi?
Bunlardan takmayacaksanız zaten buraya gelmeyin. Kapıda almıyorlar. <laughs> Diğer arkadaşlar benim torpilimle girdiler. Yoksa onlar içeri almıyorlardı. <laughs>
Geziyi nasıl buldun?
Ee, tahmin ettiğimden çok daha eğlenceli. Daha da eğlenceli olacağını düşünüyorum. Daha bitmedi çünkü. Her gün yeniden başlıyor gibi. Ee, ki gece de bitmiyor zaten. Ertesi günün heyecanıyla devam ediyoruz.
Evet, üç gündür non-stop gezmeye, dolaşmaya ve arkadaşlarımızla birlikte güzel anlar yaşamaya devam ediyoruz. Ve bu devam edecek asla durmadan. Ama şimdi kısa bir reklam arası.